Ha. Karıştır karıştır ya. Güzel güzel kar şunu.
Ulan hem evden kovuyorsun hem amele gibi çalıştırıyorsun. Ne, ne biçim adamsın da?
Allah Allah, beleşe mi yapıyorsun? Parasıyla yapıyorsun herhalde. Adam ol lan adam. Arkadaşına bir düğün hediyesi olarak düşün.
Hey, sen adam olaydın da beni kovmayaydın.
Kamil, ağzın değil elin işleyecek. Hadi ya.
Cevat!
Ana, Ayfer annem gelmiş ya. Hoş geldin.
Ne annesi la?
E, sen geçen dedin ya bundan sonra bana anne de diye.
Öyle dediydim de.
Hayırdır Ayfer anne ya? Senin böyle bir sıkıntın neyin falan mı var ha?
Benim bir sıkıntım yok da. Senin bir sıkıntın olacakmış gibime geliyor.
Ya benim niye bir sıkıntım olsun ki şimdi ha?
Bak oğlum. Ben seni severim.
Sağ ol.
Sen iyi çocuksun.
Sağ ol.
Namuslu çocuksun.
Sağ ol.
Dürüst çocuksun.
Sağ ol.
Efendi çocuksun.
Sağ ol.
Ama Şaziment öyle değil. Bu Şaziment'e iki yumurta kır desen kıramaz. Acımdan geberim, bir sokum ekmek ver desen lokantaya sipariş verir.
Ya Ayfer anneciğim, dert ettiğin şey bu mu ya? Hiç problem değil. Ben alışkınım, ben yaparım yemekleri.
He. Sade yemeğiyle bitmiyor ki oğlum. Bu Şaziment temizlik yapmayı da bilmiyor. Ne bulaşıktan anlıyor, ne dikişten anlıyor, ne nakıştan anlıyor. Yarın öbür gün bir düğme sökülse terziye verir.
Ya versin ya versin. Onların hepsini ben yaparım. Yeter ki Şaziment'im yorulmasın. Sana söz. Ben Şaziment'imin elini sıcak sudan soğuk suya sokturtmam vallahi.
Oğlum bu Şaziment para biriktirmeyi bilmiyor. Har vuruyor, harman savuruyor. Bu Şaziment var ya bu Şaziment. Senin ocağına incir ağacı diker.
Diksin ya. Para dediğin nedir ki? Neyin varsa Şaziment'imin olsun. Hem ben e, parayı amaç olarak değil, araç olarak görürüm her zaman.
Gerizekalı. Oğlum bunun içkisi var, karısı var, kızı var, kumarı var.
Ha?
Babasıyla karıştırdın beni oğlum. Ama bunların cinsi bozuk oğlum, cinsi bozuk. Irsi bunlarda. Ben sana bir şey diyeyim mi? Demeyeyim, demeyeyim dedim ama oğlum. Bu kız var ya, yabancı yok burada. Oğlum bu Şaziment var ya. Oğlum bu Şaziment ben çocuk yapmam diye.
Tutuldu dilim,
Şaziment çocuk istemiyor mu şimdi?
Yok, bakamam diye. Bakamazmış.
Olsun ya, olsun. Herkes çocuk sahibi olacak diye bir kural kaide mi var yani? Biz bakarız birbirimize, böyle gül gibi geçinir gideriz işte.
Olmadı internetten indirir ona bakarsınız. Var zaten evde. İndirmiş bir tane. Çocuk acıkıyor tıklıyor gidiyor yemeğini veriyor. Çocuk sevilmek istemiş tıklıyor gidiyor seviyor. Tıklıyor gidiyor banyo yaptırıyor. Öyle bakılır oğlum çocuk tıklamayla çocuk mu bakılırmış? Allah Allah.
Ana ne güzel şeymiş ya, neymiş o neymiş?
Oğlum sen bu Şaziment'in nesini seviyorsun la?
Her şeyini seviyorum. Ben Şaziment'imi her şeyle seviyorum. Şaziment'im böyle kalsın, hiç değişmesin. Yani nasılsa benim kabulümdür.
Yarın öbür gün vazgeçmem deyin yani.
Ölürüm de vazgeçmem.
Öldüremem ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.